Erdem Bey, hayırlı olsun diyelim. Nef tabii çok önemli bir yenilikle, çok önemli bir anlaşmayla da karşımıza çıktı. Nef'i dünya markası yapacağız demiştiniz birkaç yıl önce. Gerçekten bu yolda önemli adımlar atıyorsunuz. Geçtiğimiz yıl spor alanında Galatasaray'la bir sponsorluk anlaşması yapmıştınız. Şimdi de Barcelona ile bir anlaşma imzaladınız. Detaylarını dinleyelim sizden. Nedir bu anlaşmanın özü?
Ya, Nef'i uluslararası yapmak gayemiz işte ilk Nef'i kurarken de, yani ismini de çok daha böyle kolay söylenebilir, her dilde söylenebilir seçmekle başlarken bile her zaman ana stratejimizdi. Yapacağız dememeye gayret ediyoruz çünkü önemli olan çaba göstermek. Sonucu olur, olmaz ama önemli olan doğru ve hani dürüst, sürdürülebilir çaba göstermek. Bu da onlardan aslında uluslararası boyuta taşımak için ilki. Biz işte yaklaşık 3 yıl önce işte uluslararası olma projeksiyonu çizmiştik. Böyle 25 yıllık bir çerçeve oluşturmuştuk. Tabii bu her dönemde gerekli revizeleri yapabildiğimiz bir çerçeve. 6 ay önce de bu çerçevenin içerisinde yer aldığı şekilde Barcelona'yla, sadece Barcelona'yla değil, ilk başta 5 veya 6 kulüple görüşmeye başladık. İlk gayemiz de, amacımız da aslında Barcelona'yla böyle bir şey yapmaktı. Çünkü dünyada en fazla taraftarı olan, Türkiye'de de en çok ilgi gören, net bir farklılıkla en çok ilgi gören takım Barcelona. Süreç tabii böyle kulüplerle bayağı uzun ve meşakkatli sürüyor. Çünkü takdir edersiniz ki birçok sponsor olmak isteyen firma oluyor. İşte onlar da değerlerini tercihlerine yansıtıyorlar, kendilerine uyumuna bakıyorlar gibi birçok süreç yaşandı. Sonuçta onlar da bizle bu anlaşmayı yapmayı noktasında karar verdiler. Geçtiğimiz haftalarda sözleşme imzalandı. 3 yıllık bir anlaşma yapıyoruz Barcelona'yla. Birçok birlikte etkinliklerimiz olacak. Ama bizim için en önemlisi de yani ve tercihimize sebep olan, onların da tercihinde çok önemli rol oynayan Barcelona Vakfı ve Nef Vakfı işbirliği. Birçok proje yapacağız Türkiye'deki, çünkü Barcelona Vakfı'nın ana konusu çocuklar ve çocukların eğitimi. Bu konuda birçok proje yapacağız Türkiye'de inşallah ülkemizdeki çocuklarımız için. Çünkü şöyle bir şey de var, herkes belki anımsayacaktır. Barcelona sırtında UNICEF arması taşıyor ve UNICEF'le birçok projeler yapıyor. Bunu dünyada tek yapan kulüp. O anlamda dediğim gibi kurumsal sosyal sorumluluk anlamında da ortak bir kültüre sahibiz. Bu da çok değerli olacak. Çünkü biz Nef Vakfı olarak birçok proje yapıyoruz ama bunu duyururken dediğim gibi Barcelona Vakfı ile birlikte yaptıklarımız için çok büyük bir çarpan etkisi. Çünkü insanlar daha fazla katılsın istiyoruz, daha çok etki etsin istiyoruz. Bizim açımızdan belki basın toplantısında da en çok bu konuya değindim. Hakikaten en önemli konusu bu çünkü diğer pazarlama aktiviteleri zaten yapılacak yani.
Çok kısa soracağım. Toplantıda da konuşuldu. İspanya'daki gayrimenkul yatırımları konusunda Barcelona tarafının yardımcı olabileceği, yani destek olabileceği lojistik olarak söylendi. Sizin bu kapsamda bir planınız var mı? İspanya'da bir yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Yani dediğim gibi orta vadedeki planlarımız arasında var. Barcelona'da böyle bir gayrimenkul işbirliği yapma konusunda onların da kendileri de belirttiler basın toplantısında. Böyle şeyleri var, planları var. O yüzden orada bir işbirliğimiz ileride olacak gibi görünüyor. Tabii önce İspanya'daki hani projelerin incelenmesi, bu süreçler, yani inceleme süreçleri bile 1,5-2 yıl sürüyor. Sonra proje geliştirmeleri hakeza 2-3 yıl. O yüzden başladım deyince bir şeyi çıkarmak gerçekten uzun bir süreç alıyor. Özellikle Avrupa'da ve Amerika'da. Ama Barcelona ile gayrimenkul konusunda işbirliklerimiz olacak. Bu onları da heyecanlandıran bir konu.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.